Şimdi sizlere Alexander Lazer hakkında bilgi vermek istiyorum. Alexander Lazer şu anki teknolojiyle lazer epilasyonda altın standarttır. Çünkü Alexander Lazer yedi yüz elli beş nanometre dalga boyunda bir ışık üretir ki bu ışık kıl köküne en fazla etki eden, kılları en fazla yok eden dalga boyudur. Bu nedenle epilasyon yaptırmayı düşünüyorsanız mutlaka Alexander Lazer olmak zorunda. Bunun yanı sıra ince kıllarda, özellikle yüz bölgesi gibi ince kıllarda Alexander Lazer yetmeyebilir. Bu durumda Alexander Lazer'le birlikte diyot lazer yani buz lazer, Q-switch N D Y A G lazer kullanılabilir. Bütün lazer sistemleri Alexander Lazer de dahil ancak siyah kalın kıllarda daha iyi sonuç verir. Çok ince kıllarda, yüz bölgesinde, üst kol bölgesinde kılların çok ince olduğu alanlarda bu lazerlerle hiç girmeyip Q-switch N D Y A G lazerle kılları sarartmak da iyi bir yöntemdir. Hoşça kalın.